Aa, Maşa nereye gelmiş? Ben bunlardan da istiyorum. Tamam Maşa, sana bunlardan da alalım. Tut bakalım Ayza. Tut. Tut. Bunu da alalım. Al bakalım. Çok güzelmiş bu, değil mi? Aa, çok güzelmiş bu. Bak bu da çok güzelmiş. Aa, ne kadar güzelmiş bu da. Gördün mü? Alalım mı bunları? Hı? Maşa'yı alalım mı bunları? Aa Maşa bunlar çok güzel. Bak. Bu gerçekten çok güzelmiş Ayza.
Anne bak, ayı.
Alo, evet. Çok güzel bunlar. Alalım mı bunlardan? Bakalım başka neler varmış.
Anne bak, ayı bak.
Aa bak mavi olanları da var. Aa el salı da varmış. Ayza gördün mü?
Anne bak.
Aa, bir tane daha defter alalım. Ayza'ya da alalım.
Anne bak bak.
Al anneciğim bunu al. Ayza bunu beğendin mi? Beğendin mi? Hangisini beğendi Ayza? Aa Ayza bunları beğeniyormuş Maşa. Tamam o zaman bunlardan da alalım.
Anne,
Al kızım bunları. Hı? Ha, bunu beğenmedin mi? Sen bunu yerine bırakalım o zaman. Ayza onu beğenmedi. Ayza da hiçbir şey beğenmiyor ama. Evet, Ayza hiçbir şey beğenmiyor.
anne bak, anne bak.
Hangisini istiyor?
Bir şey bu.
Hangisini istiyor?
Befe.
Defter. Aa Ayza defter demeyi bilmiyor. <laughs> Defter de Ayza. Defter de.
Befe.
Söylemeyi de bilmiyor. Wow, ne kadar güzelmiş. Güzel değil mi Ayza? Ay çok güzelmiş.
Anladım, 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 anladım.
Çok güzel. Evet, Haribo da alalım bir tane.
Anladım, anladım, anladım.
Bunlardan alalım mı? Alalım mı bunlardan? Bir sürü şey aldık Ayza.
Ah.
Bir sürü şey aldı Ayza. Bakalım başka neler varmış. Çok güzel şeyler varmış.
Oh.
Oo, bir sürü Haribolar varmış değil mi Ayza?
Ya.
Bir sürü varmış değil mi Ayza? Ne alalım? Ne alalım Ayza? Aa, Nesquik alalım mı? Alalım mı Ayza? Al. Al bakalım. İstiyor musun?
Anne, anne.
Alta koyalım, tamam. Alta koyduk, tamam. Başka ne alalım?
Anne bu.
Başka ne alalım? Aa, bundan da alalım bir tane. Ah.
Anne dur.
Bir de bunu kırarsan. Güzelmiş bu değil mi? Tamam, bundan da alta atalım. Hadi gidelim, başka ne alalım?
Bu şey.
Ne alalım başka?
Bu şey.
Gel gel gel. Bu tarafa gidelim.
Bu şey. Bu şey. Bu
Aa, ne varmış? Bak burada Ozmo varmış. Aa, ne kadar fiyatları düşmüş. Bak. Alalım mı?
Wow!
Alalım mı bunlardan?
Wow!
Bak çilekli alayım mı sana? Al bakalım.
Mushy.
Heh. Al tut bakalım bunu da. Aferin kızıma. Yeter mi? Çıkalım mı? Yeter mi Ayza?
Hadi.
Haydi çıkalım. Bak burada neler varmış. Bunlar da çok güzelmiş.